Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şarjım da az değil oğlum.
Bugün sizlerle uzun zaman sonra bir video çekiyoruz.
Bir diş var gelse
Vlog çekiyoruz. Bugün memlekete gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ee, şu an otogardayım. Otobüsün gelmesini bekliyoruz.
Yok yok. Daha güçlü taşıyorum lan.
Uzun bir yolculuk olacak. Biz, ben bunu pazartesi çekiyorum.
Oğlum bak.
Siz muhtemelen bunu birinde izleyeceksiniz. İnternetim olmadığından geç yükleyeceğim.
Allah'tan bilgisayar aldım.
Vlogumuza devam edelim.
Bunda
Arkadaşlar şimdi ilk mola yerimizdeyiz. Düzce'deyiz. Ee, karşımıza kötü olaylar geldi. Sakarya kısmında. Düzce'de şimdi mola verdik. İki yolcu da aldık. Bakalım ne olacak. Size son kısımdan anlatacağım neler olduğunu. Şimdi yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Osmancık kısmındayız. İkinci mola yerindeyiz. Size ilk mola yerinde dediğim gibi çok kötü olaylar oldu başımıza. Onu son kısımdan anlatacağım. Ee, kötü olsa bile şu an iyi geldik. Şimdi bir sonraki mola yerimize geçelim.
Kaç kişiyi götürüyor? Trabzon'a gelecek olanlara. Aslında orada inmeyecek olan varsa inmeyin, biraz Trabzon fazla. Ama Trabzon.
Çarşambalar
Garajlarda geç. Garajda, garajda, çarşamba garaj. Çarşamba garaj.
Arayacağım. Dört
Garaj.
yedi
Dört yok. Yok. Dört yok ya. Lan normalde yasak ha. Garajda olsun, garajda.
Yolcu.
Evet arkadaşlar, Trabzon'a indik. Şu an Trabzon'dayız. O, başımıza gelen olayları size anlatacağım teker teker Trabzon'da, köyümüzde. Otogar'ı şöyle göstereyim. Otogar bildiğiniz küçük Trabzon'un bir otogarı. beş yüz bin buradan duruyor. Çok yağmur olmasın diye. Bayağı bir yorucu, zorluydu, yorucuydu. Şimdi arabamızı bekliyoruz. Alışverişimizi yapacağız. Oradan da köye geçeceğiz. Köyde size olayları anlatacağım. Şimdi köyümüze geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuz, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi e, yorucu bir vlogtu. Şimdi size başımıza gelen olayı anlatayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi otobüse geldik. Otobüse geldiğimiz saat beşte, tam çıkma saatimiz. Otogara gittik. Otogarda bizim otobüsün bozulduğunu öğrendik ve bir saat neredeyse bekledik orada. Bir saatin sonunda bayağı bir aksiyon sonucunda bindik. Bin, biletleri yeniledik. iki artı bir otobüsümüzü iki artı ikiye geçirdiler.
Sonra olanlar oldu. Yola çıktık. Kavga falan oldu. Kocaeli'nde oldu, Gebze'de oldu, hepsinde oldu. Her bir, her gittiğimiz otobüs durağında bir kavga oldu. En sonunda işte bayağı bir sinirlendi. Bizimkiler arasına rağmen müşteriler metroyu onlar geri dönüş yapmadı. Yolu kavga ede de bitirdiler. Sonunda geldik sapasağlam. Umarım vlogumu beğenmişsiniz. Böyle başımızdan kötü bir olay geçti. Hepinizi seviyorum. Herkese iyi günler diliyorum. İyi akşamlar, iyi tatiller. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.